Bu yirmi Şubat çok önemli bir tarihti siyasi partiler için. Ve yirmi Şubat'ta biliniyordu ki, herkes biliyor. Yani haberleri izleyen siyasetin içerisinde. Arkadaş yirmi Şubat'ta listeyi alacaksın, götüreceksin. Yüksek Seçim Kurulu'na bulunduğun yerde teslim edeceksin. Büyük kentte ise büyük kent. Ne bileyim şehirde ise şehir, ilçede ise ilçe. Şimdi <laughs> burası çok enteresan. Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili bir haber. Bu haberlerden bir tanesi, bir tanesi Saruhan, Manisa Saruhan'dan, diğeri de Balıkesir İvrindi'den. Biri Y S K'ya belgeyi vermeye geç kaldı, diğerine ise komplo kuruldu.
İlçe başkanı gelmediğinden dolayı İvrindi Seçim Kurulu'na biz aday dosyalarımızı teslim edemedik.
Yüksek Seçim Kurulu'na adayların teslim edildiği gün ana muhalefet partisinde yaşandı liste krizleri. Yeniden aday olan bir belediye başkanının başvuru evrakları yetişmedi. Bir ilçe başkanı ise kayıplara karıştı. Başvuru yapılamadı.
Saat ikiden beri İvrindi Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığındayım.
C H P'nin seçim yarışına hazırlandığı Balıkesir'in İvrindi ilçesinde iddiaya göre ilçe başkanı genel merkezin belirlediği aday isme komplo kurdu.
Maalesef ilçe başkanı bizim dosyalarımızı seçim kuruluna vermek için gelmedi. Defaatle aramamıza rağmen gelmedi. Dolayısıyla bugün dosyalarımızı seçim kuruluna teslim edemedik.
İvrindi'de aday isim Ali Kundakçı, ilçe başkanı Ayhan Arslan Bey'in gelmemesi nedeniyle başvurusunu yapamadı. Kanıt olarak da Sözcü Televizyonu'ndan yayın saatini gösterdi.
Gördüğünüz gibi saat on yedi sıfır bir, ilçe başkanımız yok.
Sözcü Televizyonu yaşananların ardından kayıplara karışan ilçe başkanı Ayhan Arslan Bey'e ulaşmaya çalıştı ama telefonu çoktan kapanmıştı. C H P lideri Özgür Özel'in memleketi Manisa'da ise mevcut Saruhanlı Belediye Başkanı Zeki Bilgin yeniden aday gösterildi. C H P'li Bilgin'in başvurusu gecikti. İlçe Seçim Kurulu on yedi sıfır sekizdeki başvuruyu kabul etmedi. İtiraz dilekçesi hazırladı C H P'liler. A K P'li, M H P'li ve İYİ Partili temsilciler C H P'nin bu itirazına itiraz etti. Son sözü İlçe Seçim Kurulu söyleyecek. Başvuru kabul edilmezse C H P Manisa Saruhanlı'da yarışa giremeyecek.
Saruhan'dan bir e, mesaj gelmiş herhalde. Tam da bu haberin e, geldiği anda e, sekiz dakika geç sunuldu diyor. İtiraz sonrası toplanan kurul, e, Saruhan için söylüyorum bunu. E, kurul C H P'nin Saruhanlı'da seçime giremeyeceğine karar verdi. C H P heyeti, heyeti bu karara il seçim kurulunda itiraz edecek. Ya arkadaş, yani Saruhan dediğin nedir ki? Yani ne kadar büyüklükte olabilir? Yani arabayla değil yürüyerek bile gidebilirsin. Herhalde bir beş dakikadır varış yeri ve bir sorumluluktur bu. Nasıl yerine <laughs> getiremezsiniz? Bu işin içerisinde başka neler var? Çok merak ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi e, karışık bir parti. İçi de karışık. Onu da e, zaten fotoğraftan görüyoruz veya haberlerden anlayabiliyoruz. Şimdi